Herkese selam efendim, videomuza hoş geldiniz. Yeni bir haber videomuzla birlikteyiz. Güncel olarak motosiklet sektörünü ilgilendiren haberlerden bir derleme yaptık. Sizin için bunları aktarmaya çalışacağım. Lafı fazla uzatmıyorum. Şayet videoya abone olmadan izliyorsanız kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Başlıyoruz efendim. İlk haberimiz İtalya tarafından geliyor. Aslında iki haberi birleştirip bir arada vermeye çalışacağım. Ducati Multistrada V dört R S ve Diavel V dört R S tanıtıldı efendim. Biliyorsunuz Multistrada ve Diavel artık Ducati'nin amiral gemisi diyebileceğimiz modellerinden, yıllardır piyasada kendini ispatlamış altyapılara sahip modeller. Multistrada'dan başlayacak olursak macera ve böyle bir superbike ruhunu aynı anda yaşayabileceğiniz bir motosiklet oluşturmaya çalışmışlar. R S'in kalbinde doğrudan Panigale V dörtte kullanılan bin yüz üç C C'lik efsane Desmosedici Stradale motoru yer alıyor efendim. Bu motor Euro beş Plus uyumlarına tabii ki uydurulmuş. yüz yetmiş yedi buçuk beygir bir güç üretiyor ve bunun özelliği daha önce üretilen Multistrada Pikes Peak'ten bile daha hafif olduğu söyleniyor. Islak ağırlığı sadece iki yüz on bir kilogram ki bu sınıfta hakikaten çok rekabetçi bir ağırlık. Aynı zamanda bu motosikleti kuru debriyaj ve Akrapovic egzozla da desteklemişler. Spor bir şasi tasarlanıyor efendim bu motosiklet için. Ön tarafta gene Panigale V dörtten alınan yarı aktif Öhlins Smart E C iki sıfır süspansiyonlar bulunuyor. Frenleme için tabii ki vazgeçilmez olan Brembo Stylema monoblok kaliperlerden destek alınmış efendim. Tabii ki yol tutuş için de Marchesini'nin dövme alüminyum jantları ve Pirelli'nin lastikleri kullanılmış. Teknoloji olarak da gene Multistrada dolu dolu sürüş destek paketleri, sürüş modları, teker kontrol, işte full power, yarı power, şehir içi modları, birçok böyle sürüşü kolaylaştıran şeyler var. Yüksek konumlu, ayaklıklı, alçak gidonlu, çok sportif bir ergonomiye sahip, karbon fiber detaylarla güçlendirilmiş, özel tasarım logolar, işlemelerle çok şahane bir motosiklete benziyor. İnşallah elimize geçer ve kullanma imkanı buluruz efendim. Biraz da Diavel V dört R S'ten bahsedelim. Diavel V dört R S de gene Panigale'nin bu demin bahsettiğimiz bloğundan sıfır yüzü abi iki buçuk saniye olan muazzam bir hızlanma yeteneğine sahip, böyle bir muscle cruiser diyebileceğimiz bir motosiklet olmuş. Standart Diavel V dört G T'den on iki beygir daha güçlü. Toplamda yüz seksen beygirlik bir gücü var. Tabi bu aynı zamanda yüz yirmi Newton metrede tork üretiyor. Gene Panigale'den gelen bir yarış bazlı şanzımanı var. Kuru debriyajı var. Quick shifter'ı var. Ağırlığı da standart bir Diavel V dörtten üç kilo daha hafif. iki yüz yirmi üç kilogramlık bir ağırlıktan bahsediliyor efendim. Önde ve arkada gene Öhlins'in amortisörleri kullanmış. Brembo'nun fren kaliperleri kullanılmış. Yani hem pist odaklı hem cadde odaklı şahane bir motosiklet. Elektronik olarak gene sürüş modları, kalkış kontrol, R S'e özgü grafikli T F T ekran, hani çamurluklar, depo kapakları, hava girişleri, karbon fiberler falan gene böyle hani Transformers bir motosiklet yapmışlar. Lastik olarak da gene Pirelli'nin Doblo Rosso dörtlerini kullanıyorlar. Günlük kullanım için gene arka silindirleri devre dışı bırakma modu var. Tur potansiyeli için de gene çantalar vesaire motosikleti gene bir G T'ye çevirebiliyorsunuz. Bakım aralıkları, ağır bakımları gene standart V dört Ducati motosikletleri gibi olacakmış. Aralık iki bin yirmi beşten itibaren de bu iki motosikletin bayilerde olacağı söyleniyor. Geçiyoruz efendim Japonya tarafına. Yamaha'dan W R yüz yirmi beş R duyuldu. Yani bundan on on iki sene evvel ülkemizde çok yaygındı V R iki yüz elliler. Biz piyasada V R iki yüz elli, V R yüz yirmi beş diyorduk bunlara biliyorsunuz. Senelerdir piyasada yoktu bunlar. Artık tekrar bunu üretmeye başlamışlar. Sıvı soğutmalı dört subaplı Euro beş normlarına uyumlu A bir ehliyetin kullanabileceği on dört nokta sekiz beygir on bir Newton metrelik bir blok ürettiler efendim. Blok olarak R yüz yirmi beş ve M T yüz yirmi beşten hatırladığımız bloğu kullanmışlar. Yakıt verimliliğinin üst düzeyde olması bekleniyor. yüz kilometrede iki buçuk litre benzin yakması bekleniyormuş efendim. Süspansiyon Kayaba, tekerlekler yirmi bir on sekiz, tam bir arazi motosikleti. Gene böyle düz bir sele, dik bir oturuş pozisyonu, arazilerde sürüş kolaylığı amaçlanmış. Sele yüksekliğinin de seksen sekiz santim olması bekleniyor. Çok fazla T F T, teknolojik vesaire şeyler kullanılmamış. Üzerinde likit kristal bir ekran olacakmış. Ama bunu gene Yamaha MyRide uygulamasıyla eşleştirip kullanabileceksiniz. Ön kaliperlerle de tek kanallı A B S sistemi olacak. Ayrıca motosiklet L E D aydınlatmalarla donatılmış efendim. Umarım Türkiye'de kısa zamanda gelir. İyi bir başlangıç motosikleti olabileceğini düşünüyorum ve tez zamanda umarım Yamaha bunun iki yüz ellilik modelini de geliştirmeye başlar. Evet, geçiyoruz efendim. Biraz böyle Avusturya'ya doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz K T M'nin üç yüz doksan Adventure R ve üç yüz doksan Enduro R ismindeki motosikletleri tanıtılmıştı. Artık piyasaya, hatta Türkiye'ye bile gelmeye başladı. Bunların artık biraz daha böyle offroad'da ben kendime güveniyorum diyen insanlar için yükseltmeleri, komponentleri, upgrade'leri artık ne dersiniz bilmiyorum. Bunlar piyasaya sürülmeli başlanmış. White Power'ın Dakar Rallisi ve F I M Enduro Dünya Şampiyonası'nda kullanılan Pro komponentleri K T M üç yüz doksan Enduro R ve K T M üç yüz doksan Adventure R için piyasaya sürülmüş. Hem motosikletin yol tutuşunu, sürüş güvenliğini ve kontrolünü arttırmayı amaçlayan süspansiyon sistemleri efendim. Açık kartuş yapısına sahip olan bu amortisörler tam ayarlı, yani geri sekme, kompresyon, ön yükleme hepsi ayarlanabiliyor. Arkada da gene aynı şekilde tam ayarlı ön yükleme, sıkıştırma, geri tepme ayarları yapılabiliyor efendim. Bu arka amortisör aynı zamanda K T M yüz yirmi beş Enduro R modeline de takılabilecekmiş. Avantajları ne? Tabii ki standart motosikletlerden daha fazla arazi koşullarına uyum sağlayabileceğiniz üst düzey geri bildirim ve tutarlılık sağlayacak bir motosiklet haline dönüşecek K T M üç yüz doksanlarınız. Ekim itibariyle de bu parçaların mağazalarda, bayilerde olacağı söyleniyor. Vallahi keşke K T M böyle pro parçalar üreteceğine biraz tüketicilerini mağdur etmemek adına normal motosiklet yedek parçaları üretseler diyeceğim. Başka da bir şey diyemiyorum. Gene buradan Japonya'ya doğru gidiyorum. Yamaha biliyorsunuz Tracer yedinin yeni neslini geçen aylarda duyurdu. Daha önce M T dokuzda, Tracer'da, M T yedide duyduğumuz, gördüğümüz Y A M T denen otomatikleştirilmiş manuel şanzıman Tracer'da da olacakmış. Tracer'da tabii iki türlü seçenek sunacak. Birisi tam otomatik, yani onu alacaksınız, tık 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 atacak, tık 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 düşecek. Bir diğeri de gene sizin konsoldan istediğiniz gibi seesaw switch denen şekilde vitesleri kendi atacağınız bir sistem olacakmış efendim. Tabii fren ve virajlarda daha çok odaklanmayı sağlamak için, sportif sürüş hissiyatını arttırmak için bu sistemin uygulanacağı söyleniyor. Her ne kadar ben bu yeni otomatik sistemleri çok benimsemesem de tüketiciler tarafından bu beklenen, talep edilen, artık yavaş yavaş da <laughs> maalesef ki bütün motosikletlerde göreceğimiz bir sistem olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Evet, yavaş yavaş da videomuzun sonuna doğru gelirken son haberimiz gene Yamaha'dan. Dünyanın en yetenekli motosiklet teknisyenlerinin belirlendiği küresel yetenek yarışması olan Dünya Teknisyen Büyük Ödülü yedi yıllık aranın ardından geri dönüyormuş efendim. Tarih olarak da on dokuz Kasım'da Japonya'da gerçekleştirilecekmiş. Pandemi döneminde buna bir ara verilmişti. Artık tekrar hayata geçiyor, geliyor. Bu yarışmanın iki bin yirmi beş sloganı da zanaatinde ustalaş, iz bırak gibi bir sloganmış. Abi ne alaka, bu bizim için niye önemli derseniz, bizim de Yamaha'da bir Gökhan ustamız var, Ersoy Motor. Gökhan Usta ülkemizin medarı iftiharı denebilecek ustalarından birisi. Bu yarışmaların birinde ikincilik ödülü almıştı. Bu sene de kendisinden bir başarı bekliyoruz. Umarız işler onun için yolunda gider. Yamaha tarafından tabii ki canlı yayınlanacakmış bu. Umarız zanaatinde en iz bırakacak kapasitede olan yarışmayı kazanır. Gökhan ustamıza da buradan başarılar dileyelim. Evet, videomuzun ufak ufak sonuna gelmiş bulunuyoruz efendim.
Umarım beğendiğiniz, ilginizi çeken bir haber videosu olmuştur. Konuyla alakalı fikirlerinizi ve yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hiçbir yorumunuz ya da fikriniz yoksa dahi Nuri kardeşinize destek amaçlı bir nokta, bir virgül, bir emoji yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp paylaş butonuyla da eşe dosta WhatsApp gruplarına gönderirseniz çok mutlu olurum. Daha da fazla destek olmak isteyenler katıl aboneliklerimize bakabilirler. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.